Çayırbaşı Kadıköy metro. Çayırbaşı Kadıköy metro. Direkt Kadıköy Çayırbaşı metro.
Mesela orada da Dolmabahçe'de de
Gezimiz devam ediyor. Neredeyiz? Tabii ki Süleymaniye. Değil mi? Tarihi Yarımada turlarımız devam ediyor. Elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce. Hadi bakalım. Dostlar merhaba. Birazdan içeride bilgilerin en güzelini sizinle paylaşıyor olacağız. Ee, Mimar Sinan'ın kalfalık eserim dediği o eserdeyiz işte. Süleymaniye Camii'ndeyiz. Benim de doğduğum diyelim. Hemen sol tarafımızda Süleymaniye Doğum Evi mevcut. Külliyenin içinde Sıbyan Mektebi, e, İmarathane, efendime söyleyeyim şifahane, e, haricinde bir haziresi e, mevcut Osmanlı dönemine ait yine. E, zaten eser de Osmanlı e, eserlerinden, klasik eserlerinden e, en büyük örneklerden bir tanesi de denilebilir. E, cami içerisinde sanırım yüz otuz sekiz pencereden ışık almakta cami içerisi. E, dört ana, ana e, direk üzerine oturtulmuş vaziyette. E, sonrasında mükemmel bir ses akustik sistemi mevcut. Sinan'ın gerçekleştirmiş olduğu, Mimar Sinan'ın, nur içinde yatsın kendisi. E, arka tarafında Kanuni Sultan Süleyman e, hünkârımız, padişahımız e, metfun. E, kızı Mihrimah Sultan'la birlikte e, bu detaylara içeride girince kısmetse birazdan e, da devam ediyor olacağız. E, efendime söyleyeyim, biz e, sanırım yan kapıdan e, girdik. E, ana kapı Beyazıt istikametine bakmakta. Biz e, Süleymaniye ve Balat istikametine bakan kısımdan girmiş bulunuyoruz. Bu istikamette yine e, o meşhur mübareklerden ki biliyorsunuz İstanbul Maneviyat Bahçesi'nin gülleridir. E, tamamen çevrilmiştir. Maneviyat Bahçesi'nin gülleri. E, tam karşımızda Mehmet Emin Tokadi Hazretleri bulunmakta. Yani kapının bu cephesi öylesine bir noktaya e, imar edilmiş ki diyelim, baktığınız zaman tam karşıda Zeyrek Yokuşu görülmekte. Zeyrek Yokuşu'nda da malumunuz e, Mehmet Emin Tokadi Hazretleri metfundur. Kendisi nur içinde yatsın. Ee, haricinde birazdan giriyor olacağız. Efendime söyleyeyim. Çok geniş özetlenmekte. on dakikalık, yirmi dakikalık anlatımlarla bitirilemeyecek şeyler, emin olun. Sol tarafımızdaki kapı görmüş olduğunuz, çıktığımız vakit Haliç istikametine bakan kapıdır. Yine e, külliyenin bir takım orada e, hamam kısımları mevcut diğer tarafta. E, İmarathane Sıbyan Mektebi mevcut dediğim gibi. Hemen arkamızda e, Darül Ziyafe olmalı. İyi bir restoran şu an hala hizmet vermekte. O yıllarda da orada yine e, aşevleri, imalathaneler mevcutmuş. E, tam ortada bir e, şadırvan mevcut. Efendime söyleyeyim. Şu kapıdan çıktığımız vakit, görmüş olduğunuz kapıdan çıktığınız vakit Beyazıt istikametine doğru gidiyoruz. E, o kapının tam karşısında o yıllara ait, e, onu da hemen söyleyeyim, bin beş yüz elli bin beş yüz elli yedi yılları arasında yapılmış e, zannediyorum yedi yılda. bin dokuz yüz elli, e, düzeltiyorum, bin beş yüz ellide e, sanırım temeli atılmış olmalı caminin ana temelinin bin beş yüz ellide atıldığını biliyorum. Ee, dediğim gibi şu kapıdan çıkıldığı vakit tam karşımızda Süleymaniye Doğum Evi mevcut. Ee, şu an Zeytinburnu ilçemize taşındı Süleymaniye Doğum Evi.
Ben özellikle burada doğdum. E, hayata gözlerimi burada açtım. Süleymaniye doğumluyumdur. Evelallah. Kefesekeden dümteke işlerle işimiz yoktur. Evelallah diyoruz. E, haricinde Süleymaniye doğum evinden çıktığımız vakit yukarı doğru Beyazıt Meydanı, Vezneciler Meydanı karşılar bizi. E, Kanuni'nin yanında arka avluda metfun kendisi o, Hazire'de. E, Mihrimah Sultan kızı bulunmakta bildiğim kadarıyla. E, yan bloğunda Hürrem Sultan mevcut. E, oğulları Şehzade Paşa, Şehzade Mehmet Camii'nde metfun. E, o da Beyazıt Meydanı'na doğru çıktığımız vakit karşılamakta bizleri. Şehzade Mehmet Camii. Hatta ve hatta o caminin köşesinde bir sütun vardır ki Mimar Sinan onu da oraya koymuştur. Burası İstanbul merkezidir. İstanbul'un merkezidir diye o yıllarda isimlendirmiştir o noktayı. Yeşil bir sütundan ibarettir Şehzade Mehmet Camii. Diğer adıyla da Şehzadebaşı Camii. Sakın unutmayın, hemen e, dağarcığınızın bir köşesine not alabilirsiniz gittiğiniz vakit. Orada da yine Osmanlı Haziresinde şehzadeler metfun. Ee, özellikle Mehmet e, Camii de adını oradan alıyor. Şehzade Mehmet Camii Beyazıt'ta dediğim gibi. Ee, Kanuni Sultan Süleyman'ın oğullarından bir tanesi. Ee, Mehmet'in adına yaptırdığı bir camidir zaten. Ee, sevgili damadı e, Mihrimah'ın eşi Rüstem Paşa da yine Şehzade Mehmet e, Camii'nde metfundur. Şimdilik girelim isterseniz ha. İçeride görüşelim hadi bakalım. Dostlar evet. O kalfalık eserim diyor ya Mimar Sinan. İşte tam da oradayız. Süleymaniye Camii'ndeyiz. İçeri girdik. İkindi sonrasını tercih etmek durumunda kaldık. Cemaati rahatsız etmemek adına. Dualarımızı kabul etsin Allah. Çekimi yapan Gökhan kardeşim, senin de namazın mübarek olsun. Allah kabul etsin diyelim.
Ee, dört ana sütun üzerine oturtulmuş vaziyette. Bildiğim kadarıyla bilgileri geçmek istiyorum sizlere. Yurt dışından da dostlar izlemekte bizleri. Ee, yüz otuz sekiz e, pencereden bildiğim kadarıyla ışık almakta cami. Ee, rivayetlere göre e, temel derinliğinin Haliç eteklerine vardığı söylenmekte. Ee, bir takım dehlizlerin olduğu söylenmekte. Tabii e, çokça da bilmediğimiz konular açıkçası. Ee, yine dört e, minaresi mevcut. Dört minareden ikisi üçer şerefeli, e, diğer ikisi de e, ikişer şerefeli olmak kaydıyla bildiğim kadarıyla. E, kubbe tarafında inanılmaz özellikle bir akustik düzeni oluşturulmuş vaziyette. E, Mimar Sinan bunu çok iyi düşünmüş, akustik sistemini. E, konuşulan bir nokta, vaaz verilen bir nokta ya da ezan okunan bir noktadan diyelim, ses caminin tamamına eşit düzeyde yayılmış vaziyette. E, her yerden duyulabiliyor olması akustik sistemin özelliği. E, bildiğim kadarıyla Anadolu'da o yıllarda çok eskiden kullanılan e, turşu fıçıları vardır. Hepimizin bildiği, e, vakıf olduğu diyelim. E, halen de kullanmaktadır. E, kubbeyi çevreleyen e, kısıma bildiğim kadarıyla altmış beş küp turşu küpü kullanılmış vaziyette ve ters şekilde duvar arasına sıkıştırılmış. Her e, fıçının araları da e, yumurta aklarıyla desteklenmiş vaziyette. Ses akustik sistemi bu şekilde yaratılmış vaziyette. E, efendime söyleyeyim, e, biz şu, şu şuradaki avludan girdik. Sevgili Gökhan'cığım gösterebiliriz. Şurada bir avlu var. Ana giriş kapısı e, diğer taraf. Görmüş olduğunuz sütunun arkasında ana giriş kapısı var. Biz oradan girdik. Ee, o avludan, e, ana giriş kapısından takriben yüz metre kadar ileride arka avluya çıkılabiliyor. Ee, her iki avlu da Haliç istikametine bakıyor. Ee, arka avluda e, hani şu kırk yıl at üzerinde geçiren hünkârımız var ya, yıllarını savaşta, e, Zigetvar'dan, Mohaç'tan, artık derinliklere çok fazla girmeyeceğim. Tarihi anlamda gayet iyi biliyoruz ki e, o büyük Osmanlı hünkârı, o büyük Osmanlı sultanı Kanuni Sultan Süleyman, Batı'nın muhteşem dediği, Doğu'nunsa Kanuni diye, adaletli yönetiminden ötürü Kanuni diye kendisini isimlendirdi Sultan Süleyman. Arkada metfun kendisi, arka avluda. Ee, şu an ziyarete kapalı olduğu için oraya giremiyorum. Ee, hemen yanında kızı Mihrimah Sultan'la birlikte metfun. Diğer bir blokta takriben on adım arasında bir blok daha oluşturulmuş vaziyette. Orada da Hürrem Sultan metfun kendisi. Orada yatmakta. Ee, nur içinde yatsınlar. Ruhları şad olsun. Efendime söyleyeyim. Ülkemize güzel güzel katkıları oldu. Hepsi nur içinde yatsınlar. Bugün de on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramımız. O da kutlu mutlu olsun. Atatürk'ümüzü de Ee, en güzel şekilde yad ediyoruz buradan. Son Osmanlı'yı da yad ediyoruz. Sevgili Mustafa Kemal Atatürk, nur içinde yatsın o da. Bugünmüş bugün bu, buraya e, gelmek, bugün nasip oldu. Ee, geziyoruz. İşte külliye, Sıbyan Mektebi'nden, hamamdan, imalathaneden oluşmakta ve e, hazire var etrafında dediğim gibi. E, Haliç tarafına bakan yol kısmında e, Mimar Sultan, e, düzeltiyorum, e, Mimar Sinan e, metfun. Kendisi Süleymaniye'nin altına imza gibi kabristanını koymuş diyebilirim. Onu da o imzalamış diyebilirim. Benim imzamdır demiştir zaten bir rivayete göre. O da nur içinde yatsın. Onu da yad edelim. Çok güzel. Ee, ikindi namazı sonrası dediğim gibi değerlendirdik. Bugün buraya da gelmek kısmetmiş. Ee, daha sonra e, gezeceğiz. Tarihi Yarımada gezimiz Balat, Fener, Ayvansaray ağırlıklı, Haliç, Golden Horn ağırlıklı devam etmekte. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun şimdilik. Hadi bakalım.